Arkadaşlar e, hatırlıyorsunuzdur, e, Legolar yapıyorduk. Çiçekli Legolar. Ve şu kağıtta bakarak yapıyorduk. Ve ben aslında onun parçasının varmış. Sadece ben yapamamışım. Şimdi onları yapacağım. Yine hızlandırarak yapacağım. Hem de yavaş yavaş yapacağım. Hepsini sökeceğim ilk önce ama. E, sökerek daha eğlenceli olur diye düşünüyorum. O yüzden beraber sökeceğiz. Evet, uzaldayım size. Şimdi hızlandıracağım. Hepsini söktüm gördüğünüz gibi. Ben aslında bunu söküp yapmıştım. Şimdi bunların hepsini teker teker takacağım. Ve bu biraz daha uzun sürecek. Yine de buradan bakacağım. Belki yanlış yanlışım vardır falan diye. Yani belki yanlış yapacağım, onu bilemem de. Şey yani o yüzden böyle bakarak yapacağım. Ağzım, ağzım açık kaldı. Şimdi e, sesini duyuracağım size. O yüzden biraz komik olacak. Bazı yani az öncekini yaptım ve sesi çıkmadı. Şimdi hepsini hızlıca yapacağım çünkü vaktim fazla yok. Evet, hepsini yaptım ve hızlandırarak devam edeceğim çünkü az vaktim kaldı. Tam olarak yani az kaldı. Arkadaşlar sözümün devamını getiremedim ama olsun, şimdi böyle oldu. Ee, bunları şimdi düzeltiyorum. Yaptım. Ve bitti. Arkadaşlar da hepsini yaptım. Ama göster.